Arkadaşlar, ben LPS Uvu TV'den Uvu. Öyle dediğime bakmayın. 100.000 abonede ya da bilmiyorum öyle abonelerde gerçek ismimi söyleyeceğim. Neyse. Ben LPS Uvu TV'den Uvu. O zaman bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Squshylerimi puanlatacağım. Bu sefer puanlayacağım ama hepsi bu sefer. Demiştim hepsini puanlayacağım. Hadi geçelim. Burada karpuz. Bu karpuza puanım yani 10 üzerinden 10. Çok iyi. Doritos var. Bu Doritos'un biraz bantları aşınmış. O yüzden buna 7,5 veriyorum. Evet. Dediğim gibi 7,5 veriyorum. Burada bu şu an benim suçum. Aslında şu an buna 10 benim suçum olduğu için yakmışım ben bunu. O yüzden benim suçum olduğu için 10 10 10 konuşamadım. 10 üzerinden 10 vereceğim. Çünkü normal hali daha iyiydi. Ben yaktığım için benim suçum bu. Çaktırmayın. Diğerine geçelim. Yani 10 üzerinden 10. Ya yerim ben seni. Sucuk zar. Sucuk. Sucuk zar. 10 üzerinden 4. Şaka yaptım. 10 üzerinden yırtık olduğu için 9,5 veriyorum. Ama çok iyi. Yani bayağı iyi. Sucuk zar diye biliyorum. Çünkü buralarında şeyler de var. Yani 10 veriyorum. Hepsini puanlayamam. Belki part 2 gelir. Buna puanım. Yani güzel. Ben pandaları seviyorum. Ama renkli olsaydı güzel olurdu. O yüzden 5 veriyorum. Altın bence güzeldi. Bunun burası yırtık. O yüzden biraz şey olmuş, yırtılmış. O yüzden buna puanım yani 6. Şimdi ben bunu veriyorum. Ay veriyorum ya. Buna puanım şahsen 10 üzerinden 9. Biraz yırtılmış ama hiç sorun değil çünkü o kadar güzel ki ya. Çok yumuşak böyle. Bakın eski haline dönüyor direkt. Bayağı iyi. Buna puanım neyse. Buna puanım şey yani öyle güzel çizilmiş ki 10 üzerinden 8,5. Çünkü biraz sıkılmıyor. Ama olsun bayağı iyi. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya? Bunu puanlayacağım.
Bu fidget'a puanım ise 10 üzerinden 10. Yani bunu ne bileyim, güzel. Yallah. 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 Tamam. Şuradan ama ben bunu almak istiyorum. Among Us karakteri. Buna puanım 10 üzerinden 9. Yok yok, 10 üzerinden 10. Gerçekten çok güzel. Bakar mısın? Çok iyi. Hem yanı da beyaz olsaydı kötü olurdu ama şu an iki tarafta boyalı olduğu için 10 üzerinden 10. Boyalı olmasaydı 8,5 verirdim yani. Ama çok güzel. Siz onları aldırmayın. Git bir ya Allah. Evet. Benim burada bir tane çok sevdiğim squishy. Favorim. Birinci favorim yani. 2 dakikada şey oluyor. Biraz yavaş yükleniyor. <laughs> Yavaş yükseliyor. Ama çok iyi yani. Puanım 10 üzerinden 9. Ay ben bunu puanlamadım. En güzeli. Sonra puanlayacağım şimdi. Buna 10 üzerinden 8. Ama güzel. Ve buna 10 üzerinden 4 veriyorum. Şaka şaka. 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten çok büyük. Bir dakika. Evet. Sığmıyor bile. Aa, kamera kırıldı. <laughs> Tamam. 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten çok büyük. Yastık gibi yani. Olamaz. Olamaz. Gelin buraya. Tamam, düzelttim. Şimdi burada ben bunu seçeceğim. Şunu seçeceğim. Tamam. Çekilin ya. Gördüler zaten ki. Yani bunun içine ben peçete koydum. Hem farklı olsun dedim. Yani squishy yaptım. Çok güzel. Yoktu içinde peçete. Ben de koyayım dedim. Buna bu sefer poşet koymadım. Yani 10 üzerinden 6.
Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok güzel. İki yüzlü ve yani öyle anlamayın. İki yüzlü dediğim anlamayın yani. İki yüzü var. Öyle o anlamda yani. Kötü kötü. Linçlemeyin. Tamam. Bu 10 üzerinden 10 veriyorum. Ay ama 9 veriyorum. Çok güzel. Yırtasım geliyor. <laughs> Çok güzel. İki tane yüzü var böyle. Ve ikinci favorime gelelim. 10 üzerinden 10. Bayağı iyi. 10 üzerinden 10 veriyorum. Ay gelemedi. Evet. Buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Çok iyi. Bu arada ben bununla da oynayasım geldi. Çok güzel. 10 üzerinden 8 veriyorum dediğim gibi. Çok iyi ama. Burada yoruldum ama olsun. Ah, işte bu. Tamam, çok karış olmadı. Kapı açıldı, özür dilerim. Neyse, burada da şey var. K yazıyor, bilmiyorum bu ne. Ama çok güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok iyi. Ya ben bunu yerim. 10 üzerinden 9. Aslında 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel. 10 üzerinden 9. Tamam. Ay çok güzeller. Burada bunu geç, bunu geç, bunu geç. Bir dakika arkadaşlar. Ya bunu tanıttım mı da, bunu daha demin puanladım bilmiyorum ama yani buna biraz sıkılmadığı için şurası var ama yani 7,5 veriyorum. Yine de güzel. Kalp. 10 üzerinden 9. Pardon, ben 10 üzerinden şey vermişim. 8 vermiştim, 9 vermiştim. Ya bilmiyorum ama sanırım daha demin 8 verdim. O yüzden 10 üzerinden 8. Dırırı. Evet, buna puanım 10 üzerinden 6,5 veriyorum. Ya da 7,5 veriyorum. Çok güzel.
Evet, diğerine geçelim. Burada ne varmış? Burada favorim. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Sanırım part 2 gelecek. Olmayacak çünkü. Yani o yüzden de bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapanırsa. Yani görüşürüz. Böyle. Buna da 10 üzerinden 9 veriyorum. Buna 10 üzerinden. Buna da, buna da, buna da, buna. Tamam, şaka. Buna bir dakika, ben bunu geçtim. 10 üzerinden buna 8 veriyorum. Güzel yani. Yallah. Buna geçtim. Heh. Laptop bir tane. 10 üzerinden 7. Kırıldı bir şey. Tamam. <laughs> Neyse, buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Evet, 10 üzerinden 6. Bir dakika, burada bir tane şey vardı. Yuvarlak bir şey vardı. Onu toplayayım. Heyo. Heh, bu. Ve bu. Şimdi buna geçelim. Bu 10 üzerinden 10. Bu da 10 üzerinden 10. Hatta 10 üzerinden 9 bu. Bu 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 4. Ya bu favorim işte. Bu da biraz favorim. 10 üzerinden 10. Bu 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 8. Yırtık olduğu için 10 üzerinden 7 ama güzel. Burada da pasta var bir tane. 10 üzerinden 6.
Avan mı Oven mı okuyamıyorum ama parfüm sanırım 10 üzerinden 10. Aman 9. Duru yazıyor, onu anlamadım ama 10 üzerinden 8. Bu da 10 üzerinden 10. Ay, 9. 10 üzerinden 9. Az kaldı. Sonunda. Bu 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 3. 10 üzerinden 5. Biraz sıkılmadığı için 10 üzerinden 7. Bunun resmini anlamadım ama olsun yani, güzel. 10 üzerinden 8. Hemen 5 veriyorum buna da. Buna da 7,5 veriyorum. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Buna da 10 üzerinden 10 veriyorum. Yani biraz yırtık aslında, 10 üzerinden 7 veriyorum. Daha demin yağını gösterdim ve bunu unutmuşum. Bu da 10 üzerinden 10 veriyorum. Bakar mısınız şu yamuğa? Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara istek ya da istek yorum ya da güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.